Selam arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bu saf gül yağıdır. Birinci kalitedir. Hafif bir soğukta donmaya başladı. Gördüğünüz gibi kristalleşti. Bu ufak olduğu için bu 3 gramlık şişedir. Bu çok çabuk dondu ve kristalleşti. Gördüğünüz gibi. Hakiki gül yağı bu şekilde kristalleşir. Bunun rengi açık gibi gözüküyor. Çünkü 3 gram olduğu için, 3 gramlık şişede olduğu için bu daha çok olduğu için sarı gözüküyor. Asıl rengi budur. Bu az olduğu için, yani 3 gramlık şişede olduğu için bu renk gözüküyor. Normalde bu da açık sarıdır aslında. Renk budur. Bu hafif böyle soğuğa tuttu. Böyle kristalleşmeye başladı. Biraz sonra eriyecek. Dikkat ederseniz. Biraz ısıtacağım ben bunu. Mesela şunu. Bu hakiki gül yağıdır. Piyasada kolay kolay bu kalitede bulmak çok zordur. Bu ısındıkça yavaş yavaş eriyecek. Biraz ısınması lazım. Şunu da göstereyim. Bunun kokusu çok güzeldir. Bunu beğenmeyen, kokusunu beğenmeyen hiç kimse zaten yoktur. Gül kokuların anasıdır zaten. Gördüğünüz gibi çok şifa olarak çok faydaları vardır zaten. Şifa vesilesidir. Şifayı veren Allah'tır. Bu vesiledir. Yani faydalarını zaten internetten araştırabilirsiniz gül yağının. Yani her gün böyle iğne ucu kadar sürseniz yeter cildinize veya aromaterapi birçok yerde zaten kullanılıyor. Bir şampuanın içine, kremlerin içine birer damla, birkaç damla koysanız dahi faydası sağlarsınız. Dikkat ederseniz bak erimeye başlıyor. Bakın. Bak gördünüz mü? Erimeye başladı. Rengine de dikkat edin ve rengi sarı olmaya başladı. Şuna bakalım. Bu biraz daha çok olduğu için bunun erimesi, donması da biraz geç oluyor. Erimesi de biraz geç olur. Şu kristallenmeyi görüyorsunuz zaten. Alttan böyle başlar. Yavaş yavaş erir. Bu tamamen saf, %100 doğal. Yani en iyi üreticinin gül yağıdır. Dünyaya hani nasıl söyleyeyim? Dünya çapında satış yapan Ben kendim sürekli zaten kullanıyorum. Ve isteyen olursa zaten 3 gramlık şişelerde veririz. İsteyene 1 gram olarak da verebiliriz. Sıkıntı yok. Yani bunun çıkartılması mesela burada 50 gram var. Yani 1 litre, yani 1 kilo, 1 kilo gül yağının çıkartılması için 4 ton gül yağı lazım. 4 ton gül. 4 ton gül kazanlara dolduruluyor. 4 ton gülden sadece 1 kilo çıkıyor. 1 kilo. Düşünün. Ne kadar hani zahmetli ve değerli olduğunu ve zaten kokladığınızda zaten daha önce hiç gerçek gül yağı kokladınız mı bilmiyorum ama kokladığınızda zaten vazgeçemezsiniz. O ayrı. Ve bunun zaten hemen erimez ama bak şuna bakın, eridi. Bu biraz 3 gramlık şişede olduğu için hemen eridi. Bakın. Tatlı, keskin, hiçbir şekilde rahatsız etmeyen, bir damlasıyla masaj yapabilirsiniz. Ciltteki sivilceleri, tonikleri, mikropları öldürür. Oldukça kaliteli gördüğünüz gibi. Mesela bunu 1 veya 2 ay sonra şöyle bir dolabın içine koyduğunuz zaman 2 saat veya 2, 3, 5 saat içinde bunu donmuş olarak görürsünüz. Bu kışın donar. Hani dolaba koysanız da evin içinde olsanız dahi donar. Bu dediğim gibi çok olduğu için hala kristallenmeler var. O yüzden geç eriyecektir. Yani hakiki gül yağı en basit yöntemiyle bu şekilde anlaşılır. Kristalleşir ve donar. En ufak serinlikte. Mesela buzdolabının en serin yerine, en serin değil, en soğuk yerine değil. En alt yerine, en az serin yerine koyun. 3 gramlık şişelerdeki koyun. 5 dakika içinde donar. Belki daha kısa sürede donar. Bu biraz geç donar çünkü çok. Ya bu kadar yeterli herhalde. Yani almak isteyenlere 3 gramlık şişelerde bu şey gördüğünüz gibi zaten çok kaliteli bir şişe. Bu şişelerde veririz. 1 gram almak isteyenlere de normal şişelerde veririz. Çünkü şişe çok maliyetli olduğu için bu şişeyi zaten hediye olarak zaten veriyoruz. Gördüğünüz gibi.
Böyle. Hakiki gül yağı.